Merhaba. Bugün sizleri zamanda bir yolculuğa çıkararak farklı dinlerin ve kültürlerin yeni yıl kutlamalarını keşfedeceğiz. Yeni yıl insanoğlu için sadece takvimde bir değişiklikten ibaret değildir. Yeni başlangıçları, umutları ve ritüelleri temsil eder. Ancak bu kutlamaların kökenleri nedir? Hangi dinlerde nasıl karşılanır? Hadi bu gizemli ve renkli yolculuğa başlayalım. Yeni yılın antik kökenlerini incelemek gerekirse, yeni yıl kutlamaları, dinlerin ve medeniyetlerin ortaya çıkmasından çok önce bile vardı. Antik Mezopotamya'da yılın başlangıcı, doğa olaylarına göre belirlenirdi. Örneğin, Babil'de Akitu Festivali, yılın ilkbahar ekinoksunda, toprağın yeniden doğuşunu kutlamak için düzenlenirdi. Bu kutlamalarda tanrılar onurlandırılır ve yeni yılın barış, bereket getirmesi dilenirdi. Eski Mısır'da ise Nil Nehri'nin taşma zamanı, yeni bir döngünün başlangıcı olarak kabul edilirdi. Firavunlar, tanrılarla olan bağlarını yenilemek için ritüeller düzenlerdi. Benzer şekilde eski Çin'de bahar ekinoksu ve tarım döngüsü yeni yılın temelini oluştururdu. Bu antik ritüeller, zamanla dinlerin şekillendirdiği yeni yıl kutlamalarına ilham kaynağı oldu. Dinlerde yeni yıl kutlamaları nasıl gerçekleşir? Antik pagan inançları. Pagan inanışlarında yeni yıl, doğanın döngüleriyle sıkı sıkıya bağlantılıydı. Kuzey Avrupa'da Yule dönemi, kış gün dönümünde kutlanır ve güneşin geri dönüşü şerefine şenlikler yapılırdı. Bu gelenekler, daha sonra Hristiyanlıkla harmanlanarak Noel kutlamalarına dönüştü. Roma'da ise bir Ocak, Janus tanrısına adanmıştı. Janus, kapıların ve geçişlerin tanrısı olarak yeni yılın koruyucusuydu. Romalılar bu dönemde yeni başlangıçlar için dualar eder ve birbirlerine hediyeler sunarlardı. Yahudilik, Roş Haşana. Yahudilikte yeni yıl, Roş Haşana adıyla anılır ve sonbaharda kutlanır. Bu kutlama sadece yılın başlangıcı değil, aynı zamanda Tanrı'nın insanları yargıladığı bir dönem olarak kabul edilir. Şofar adı verilen koç boynuzundan yapılan bir boru üflenerek insanlara tövbe etmeleri ve Tanrı'ya yaklaşmaları hatırlatılır. Bu dönemde dua, iç muhasebe ve aileyle vakit geçirmek ön plandadır. Hristiyanlık, Yeni Yıl ve Noel bağlantısı. Hristiyanlıkta yeni yıl, İsa'nın doğum günü olan Noel ile bağlantılıdır. Batı Hristiyanları bir Ocak'ı, İsa'nın sünnet ediliş günü olarak kutlarlar. Aynı zamanda bu tarih, eski pagan geleneklerinin Hristiyanlıkla sentezlenmesiyle özel bir anlam kazanmıştır. Ortodoks Hristiyanlıkta ise yeni yıl, on üç Ocak'ta kutlanır ve Noel'den hemen sonra gelen bir döneme denk gelir. Hristiyanlar bu dönemde dualar eder, kilise ayinlerine katılır ve aileleriyle birlikte olurlar.
İslam. Hicri yılbaşı. İslam dünyasında yeni yıl, Hicri takvime göre belirlenir ve Muharrem ayının ilk günüyle başlar. Bu tarih, Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini anmak için önemlidir. İslam'da yeni yıl kutlamaları, batıdaki gibi eğlence odaklı değil, daha çok dua ve tefekkür ile geçer. Müslümanlar, bu dönemde ibadet ederek ve geçmiş yılın muhasebesini yaparak manevi bir yenilenme yaşarlar. Hinduizm, Diwali ve Gudi Padwa. Hinduizm'de yeni yıl kutlamaları, bölgesel farklılıklar gösterir. Kuzey Hindistan'da Diwali festivali, yeni yılın başlangıcı olarak kabul edilir. Işık Festivali olarak da bilinen Diwali, ışığın karanlığa, iyiliğin kötülüğe karşı zaferini simgeler. Batı Hindistan'da ise Gudi Padwa, yeni yılın ilk günü olarak kutlanır. İnsanlar evlerini süsler, özel yemekler yapar ve dualar ederler. Bu ritüeller, yeni yılın refah ve mutluluk getirmesi için birer dilektir. Budizm, Songkran ve Losar. Budist topluluklarda yeni yıl, farklı tarihlerde ve ritüellerle kutlanır. Tayland'da Songkran, Nisan ayında düzenlenir ve su dökme geleneğiyle bilinir. İnsanlar birbirlerine su dökerek arınmayı ve yeni yıl için iyi şans dilemeyi amaçlar. Tibet Budizminde ise Losar, yeni yılın kutlandığı özel bir dönemdir. Geleneksel danslar, tütsüler ve mantralar eşliğinde kötü ruhların kovulması ve yeni yılın bereketle gelmesi için dualar edilir. Şintoizm. O Shogatsu. Japonya'da Şinto inancı, yeni yıl kutlamalarını derinden etkiler. O Shogatsu adı verilen bu kutlamalarda insanlar, tapınaklara giderek Tanrı'dan sağlık, refah ve mutluluk diler. Temizlik ve yenilenme, bu dönemin önemli temalarındandır. Japonlar, evlerini temizleyerek yeni yıla hazırlanır ve birbirlerine mutlu bir yıl dilerler. Modern dünyada yeni yıl kutlamaları. Bugün yeni yıl kutlamaları, dini ve kültürel kökenlerinden uzaklaşarak evrensel bir hal almıştır. Ancak birçok gelenekte hala eski ritüellerin izlerini görmek mümkündür. İster geleneksel bir tapınakta dua etmek, ister havai fişeklerle geceyi aydınlatmak olsun. Bu kutlamalar insanlığın yenilenme ve umut arayışını simgeler. Yeni yılın evrensel mesajı. Dinler tarihi boyunca yeni yıl, insanoğlunun geçmişiyle yüzleştiği ve geleceğe umutla baktığı özel bir zaman olmuştur. Farklı inançlar ve ritüeller aynı temel duyguyu paylaşır. Yenilenme. Bugün, bu tarihsel zenginliği anımsayarak yeni yılı kutlarken, kendi içimize dönüp bu döngüde yerimizi anlamaya çalışabiliriz. Yeni yıl hepimize umut, mutluluk ve barış getirsin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.